Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Zeynoş'la bir gün geçireceğiz. Benim evime gezmekle başladı. Ve mükemmel diyor. Çok teşekkürler Zeynoş'cum. Arkadaşlar sesim birazcık tanımadım. Yani sesim biraz kötü, özür dilerim. Bir dakika, ona da ses verelim. Sesli konuştum.
Ya ne yapıyorsun ya?
Evet.
Ben de sana yapacağım.
Merhaba.
Ya al sana.
Oh, tamam.
Al sana.
Hayır, tamam. Salatacı verdim. Umarım yeni sesini beğenmişsindir.
Evine bayıldım.
Teşekkürler. Belki değiştirebilirim başka bir şekilde, başka şeyler de ekleyebilirim.
Tamam değiştir. Neyse biz devam edelim.
<clears throat> Evet, iksir yapıyor. Ha, edit çekiyor.
Ben bir şey yapacağım.
Edit. Dur çekelim. Nerede o dansım benim? Nerede? Heh, bu da.
'Cause I love you for infinity. I love you for infinity.
Evet arkadaşlar, edit çekti.
Evet, şöyle gidelim. Neyse gidelim biz.
Evet, sizin evet çekti.
Ben şimdi iksir yapacağım.
Çok güzel oldu valla, ben niye yılmışım?
Evet. Evet, ben iksir yapacağım.
Ay, şey yapıyor. Sanırım sonsuza kadar buradan çıkamayacağız Zeynoş'um.
İksir yap.
Senin bu derdin.
İksir. İksir.
Yani iksir yapma.
Merak etme. İçeceğim.
İksir yapma. Neyin ne, bilmem neyle.
İçeceğim. Evet. Evet. Her şeyi evet.
Bir de evet. Hayalet oldum.
Hayalet oldum.
Benim de sırt çantamda vardı.
Var mıydı? Var mıydı sende?
Nerede?
Nerede koydun?
Ya benim sırt çantamda vardı, koymuştum daha az önce.
Nerede koydun? Nerede koydun?
Ya nerede?
Ya oradadır işte.
Ya
İyi bakmıyorsun oralardadır.
nerede?
<clears throat>
Bilen var mı? Gören varsa söylesin bana.
Oralarda. Yok.
Neyse, yok. <clears throat> Kamda değil mi?
Buralarda. Yemekler de ne alaka?
Ya nerede bir şuraya da bakayım.
Evet orada. Orada bak. Oraya dikkatlice bak.
Yok.
Sen gidiyorsun hep hızlıca.
Evet, bu arada emindim, daha az önce koydum. Yok.
Tövbe tövbe.
Neyse benim kafamda arkadaşlar.
Neyse. Ben bir bakayım.
Şşş, sessiz olun.
Ya burasını nasıl yapmış?
Yo nerede? Tamam eminim de hala.
Nasıl koymuş yapmış?
Üst kestim yaptım.
Güzel.
Şimdi ben koymuş gibi yapayım.
Yanında değil mi?
Başka bir alacağım.
Yanında değilsin
Şimdi geliyor, geliyor,
Değilsin. Bir dakika aşağıda.
geliyor, geliyor, geliyor.
Aşağıda aşağıda. Ne yapıyor bu?
Şimdi ben karıştırıyormuş gibi.
Ne yapıyor? Melo.
Şimdi o iksiri.
Melo. Melo.
Bakın şaşırmış gibi bir şey yaptım.
Aa, ne yaptın? Bu ne?
Şimdi içeceğim.
Bu ne?
Ama çıktı çıktı.
Nasıl yaptın? Tarifini ne?
Çıkıyor.
Söylesene. Neyse.
Bakın ben bunu.
Ben şuraya çıkıyorum.
Bak ben neye dönüştüm. Bak bak bak.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı.
Neye dönüştüm?
Sizi çok seviyorum.
Aha videoyu bitiriyor.
Bye bye.
Dur videoyu bitirme. Bir de arkadaşlar Zeynoş evini toz yapmış.
Bye bye. <clears throat> Evet, sizi çok seviyorum.
Bye bye.
Bye bye. Sizi çok seviyorum.
Bye bye arkadaşlar.
Bye bye. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Bye bye.
<laughs>
Bye bye.
Tamam tamam bye bye.
<clears throat>
Aha, sen de videoyu bitirdim.
Bye bye. Benim bitti.
Neyse.
Sen de bitir.
Benim de bugün videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum.
Onlara da bye bye. Bye bye.
Hoşçakalın Melodi.